Merhaba sevgili gençler. Bugün sizinle yeni bir yazılıyla beraberiz. Bugünkü yazılımız bilgisayar, yeni ismiyle Bilişim Teknolojileri dersi, yazılı soruları. İkinci dönem için hazırlanmış birinci yazılı soruları olarak yazdık ancak bunlar birinci yazılıda ya da ikinci yazılıda da çıkabiliyor. Konuları kapsıyor. Beşinci sınıflar için ki diğer sınıflar için de çıkabilecek sorulardır. Yani her kademedeki öğrenci bu soruları beş, altı, yedi, sekiz, lise bir ya da on birinci sınıflarda olabilir, lise üçlerde olabilir. Bu tür sorularla karşılaşmaktadırlar. Bunları bilmenizde fayda vardır. Şimdi kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, bol bol yorum yazmayı ve sormak istediğiniz, bilgisayarla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Derhal cevaplandırılacaktır. Evet arkadaşlar, bilmemiz gereken konulardı. Çünkü günümüzde bilgisayarsız hiçbir şey yapılmamaktadır ve cep telefonu hepinizde var. Bunlar cep telefonları için de geçerlidir. Hemen geçelim sorularımıza. bir. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bilgisayar klavye kısa yolları verilmiş. dört adet klavye kısa yolu. Diyor ki C T R L altı V'ye bastığınız zaman yapıştırır. Evet doğrudur. C T R L X kes. Evet doğru. Keser. C T R L K kopyalama. C T R L K kopyalama değil arkadaşlar. Şunu işaretleyelim. C T R L Z geri al. Evet, C T R L K kopyalama değil, C T R L C'ye bastığınız zaman kopyalama olacak. Yazmıştık da sizin için sildik arkadaşlar. C T R L artı C'ye bastığınız zaman kopyalar. C T R L artı V'ye bastığınız zaman yapıştırır. C T R L artı X'e bastığınız zaman keser. Z'ye bastığınız zaman da geri alır. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Bilgisayarda resim yapmak için kullanılan program hangisidir? Word, Excel, Explorer, Paint. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız, hepiniz de çok kullanıyorsunuz zaten. Paint şuralarda işaretleyelim. İşaretlemeyi unuttuk. Belgeyi yazdırmak için kullanılan kısa yol hangisidir? Kısa yol tuşu gene var burada arkadaşlar. C T R L P, C T R L S, C T R L H, C T R L Y. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, C T R L A'ya bastığınız zaman bütünü işaretler. C T R L P'ye bastığınız zaman da işaretlediğiniz yeri arkadaşlar yazdırır. Yani doğru cevabımız burada nedir? C T R L P yazdırmak için kullanılan kısa yoldur arkadaşlar.
Burada bir resim verilmiş arkadaşlar. Diyor ki Word iki bin yedi programında görülen yukarıdaki şekilde bölüm ile ilgili hangi işlemler yapar arkadaşlar? Filigran, sayfa düzeni, sayfa kenarlıkları var. Arkadaşlar filigranda direkt hemen sorumuzu cevaplandırabiliriz. Filigransa bu arka plandır. Mesela sayfa rengi arka plandır. Sayfa kenarlıkları, sayfa kenarlık boşlukları ayarlarız. Bu da yine arka planı ne yazı tipi ilgilerine sayfa arka planı işlemleridir diyor şurada. Doğru cevap D seçeneği, sayfa arka planı ile ilgili işlemlerdir arkadaşlar. Hemen geçiyoruz beşinci soruya. Şurada yine bir resim verilmiş. Word iki bin on programında yukarıdaki şekilde görülen bölüm ile hangi işlemler yapılır? Ee, yazı şekli vermiş. Burada da yazının yani puntoların büyüklüğü, küçüklüğü. Şurada da italik işte e, kalın, altı çizili, büyütme, küçültme, renk, zemin rengi şeklinde şeyler verilmiş arkadaşlar. Diyor ki bu hangi işlemler yapılır? Beşinci sorumuzun cevabı. Paragraf ile ilgili işlemler, pano ile ilgili işler, yazı tipi ile ilgili işlemler, düzenleme ile ilgili işlemler. Tabii ki arkadaşlar yazı tipi ile ilgili işlemlerdir. Çünkü şöyle hemen gösterelim isterseniz arkadaşlar. K'ya bastığınız zaman bakın yazı tipi değiştiriyor. Veya T'ye bastığınız zaman bakın bu şekilde italik oluyor, değişiyor arkadaşlar. Doğru cevap nedir? Yazı tipi ile ilgili işlemler geçelim. Altıncı soruya aşağıdakilerden hangisi donanım değildir? Anakart, Paint, klavye, işlemci. Donanım ne demektir? Ee, bilgisayarın gözle görülebilen parçalarıdır arkadaşlar donanım. Yani mesela bir klavye, mesela bir fare, bir ekran, bunlar donanımdır. Anakart bir donanımdır. İşlemci bir donanımdır. Ancak Paint nedir arkadaşlar? Bir yazılımdır. Onun için doğru cevap burada nedir? Bilgisayarın çalışması için gerekli olan bir şey değil ama bunlar bilgisayarın çalışması için diğerleri gerekli olan şeylerdir. Paint olmasa da bilgisayarımız çalışır. Hemen geçiyoruz yedinci soruya. Bilişim suçlarına karşı alınabilecek tedbirlerden değildir. Hangisi bilişim suçlarına karşı alınabilecek tedbirlerden biri değildir? Lisanssız yazılım kullanmamak, evet doğru. Şifrenizi başkasıyla paylaşmamak, evet. Sahte hesaplar oluşturmak kalsın. Korsan ürün kullanmak. Hangisi alınabilecek tedbirlerden değildir? Şimdi lis-, lisanssız yazılım kullanmamak alınabilecek bir tedbirdir. Şifrenizi kimseyle paylaşmamak alınabilecek bir tedbirdir. Sahte hesaplar oluşturmak. Sahte hesap oluşturursanız bilişim suçlarına karşı tedbir almış olur musunuz? Bakalım. Korsan ürün kullanmak. Korsan ürün kullanırsanız da bilişim suçlarına karşı tedbir almış sayılmazsınız. Onun için sahte hesap oluşturmak, korsan ürün kullanmak, bu soruda sanki bir sıkıntı var. Korsan ürün kullanmak da bilişim suçlarına karşı alınabilecek bir tedbir değildir arkadaşlar. Sahte hesap oluşturmak da alınabilecek bir tedbir değildir.
Şifrenizi başkasıyla paylaşmamak. Evet. Lisanssız yazılım kullanmamak. Evet. Sahte hesaplar oluşturmamak olacak. Korsan ürün kullanmamak olacak arkadaşlar. Evet, kullanmamak doğru cevap. Soru yanlış hazırlanmış. C olacak. Doğru cevap C olacak. Korsan ürün kullanmamak. Evet, hemen geçiyoruz sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi güvenli bir şifredir? Evet, şifrelerinizi mesela sadece rakamlardan yaparsanız çabuk çözülebilir arkadaşlar. Sadece harflerden yaparsanız çözülebilir. Ha, bu nispeten sağlam bir şifredir. Ama en sağlamı şudur. Bakın, harf var, rakam var, sembol var, işaretler var, nokta var, her şey var arkadaşlar. En sağlam şifre şu tarz şifrelerdir. Doğru cevap D seçeneği. Hemen geçiyoruz dokuzuncu soruya. Masa üstünde yeni bir klasör oluşturmak için izlenmesi gereken işlem adımları nedir? Önce arkadaşlar şöyle sağ tıkla masa üstüne gideriz. Sağ tıklarız. Önce masaüstü sağ olacak. Evet. Masaüstü sağ, yeni deriz. Yeni klasör yani ne olur? Doğru cevap B seçeneği. Masaüstü sağ tuş yeni yeni klasör. Hemen geçiyoruz onuncu soruya arkadaşlar. Burada yine bir resim verilmiş. Yandaki şekilde göre aşağıdakilerden hangisinin sıralanması tam ve doğru olarak verilmiştir? En baştaki sola, yazıyı sona yaslamak, ortadaki yazıyı ortaya yaslamak, sağdaki de yazıyı sağa yaslamak. Sol, orta, sağ olacak yani arkadaşlar. Evet, sola hizala, ortala, sağ hizala, doğru cevap B seçeneği oluyor demektir bu da arkadaşlar. Hemen geçiyoruz on birinci soruya. İnternete girmenizi ve ağ bağlantılarını kullanmanızı sağlayan iç donanım parçası. İnt ağ bağlantısına benim Ethernet kartı bu imkanı verir. Hemen kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Doğru cevabımız arkadaşlar Ethernet kartı olacak. Hemen geçiyoruz on ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi hangi donanım parçası basılı ortamdaki, evet basılı ortamdaki verileri, yani bir kağıda, bir A dört kağıdına basılmış bir resim ya da bir yazıyı bilgisayara aktarmamızı sağlar diyor. Hangisi sağlar? İşlemci mi, yazıcı mı, hoparlör mü, tarayıcı mı? Yazıcı bilgisayardakini çıkarmamıza yarar arkadaşlar. Tarayıcı ise basılı bir ortamdaki bir şeyi tararız, resim ya da yazıyı bilgisayara aktarırız. Doğru cevap D seçeneği. Bilgisayarda internete girmemizi sağlayan kart aşağıdakilerden hangisidir? Aslında buna benzer bir soru çözmüştük. Gene ne arkadaşlar? Ethernet kartı olacaktır. Bilgisayarda internete girmemizi sağlar. Hemen geçiyoruz. on dört. Bilgisayarımıza virüs bulaşmaması için hangisi yapılmamalıdır? Evet, hangisini yapılmamalıdır? Bilgisayarınıza antivirüs programı kurmalıyız. Evet, kurmalıyız. Bilgisayara dosya yüklerken mutlaka virüs taramadan geçirmeliyiz. Evet, doğrudur. Tanımadığımız kişilerden gelen e-postalar açılmalıdır. Hayır, bunu yapmamalıyız. Kesinlikle budur. Ama dörde bakalım. Antivirüs programları güncellenmelidir. Evet.
C seçeneği, tanımadığımız kişilerde gelen postalar kesinlikle açılmamalı. Kötü niyetli yazılımlar, korsan yazılımlar olabilir arkadaşlar. Geçiyoruz on beşe. Bilgisayar virüslerden korumak için aşağıdakilerin hangisi yapmak doğru olmaz? Evet, doğru olmaz. Virüs programlar haftada bir güncellemek doğrudur. Flash diskleri taradıktan sonra açmak doğrudur. Casus yazılımları bilgisayarımıza kurmak olur mu öyle şey? Casus yazılım bilgisayara kurmak doğru bir iş değildir. Bilgisayarımıza zaman zaman antivirüs programlarıyla taramak doğrudur. Casus yazılım bilgisayarımıza kurmak doğru bir davranış değil. on altıya geçiyoruz. Yine bir resim verilmiş. Internet Explorer penceresinde yukarıdaki düğmelerin görevi nedir? Arkadaşlar böyle bir düğme verdiğiniz zaman daha önce bir program açmış olabilirsiniz. Daha sonra bir program açmış olabilirsiniz. Şu soldakine basarsanız ilerideki daha önce gittiğiniz programa gidersiniz. Şu sağdakine basarsanız daha önce açmış olduğunuz gerideki programa gidersiniz. Yani programlar arası geçişi sağlar. Öyle bir şık arayacağız. Girilen sayfalar arasında geçiş sağlar. Evet, hemen A şıkkındaymış hiç arkadaşlar. Say, e, girilen sayfalar arasında geçişi sağlar. Diğerlerine sayfayı sağa sola kaydırır. Hayır. Programlar arası geçiş sağlar. Hayır. Programlar arası değil. Girilen sayfalar arasındaki geçişi sağlar. En son yapılan işlemi geri alma. Hayır. En son yapılan işlemi geri alma şudur arkadaşlar. Şurada Word'de şu yapılan işlemi geri alır. Ama burada geri ve ileri var. Hemen geçiyoruz on yediye. Bilgisayarda görüntüyü izlememize yarayan donanım. Aşağıdakilerden hangisi? Ekran kartı, ekran, anakart, işlemci. Arkadaşlar ekran kartı da olsa, anakart da olsa, işlemci de olsa eğer ekranınız yoksa görüntüyü izleyemezsiniz. Evet, ekran kartı, anakart, işlemci bunlar lazım şeylerdir. Ama ekranınız yoksa onların hiçbiri işe yaramaz. Yani doğru cevap ekran. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar birimi değildir? Ekran, klavye, daktilo, mouse. Tabii ki daktilo değil, klavyedir. Doğru cevap daktilo olacak. Bilgisayarın bir parçası değil. on dokuza geçiyoruz. Birbirine yakın mesafelerde bulunan bilgisayarların kablo ve Ethernet kartı ile bağlanmasıyla oluşturulan ağ türü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar okulunızdaki bilgisayar odaları olabilir. Mesela bilgisayar laboratuvarlarınız olabilir. İnternet kafeler olabilir. İnternet kafelere gittiğiniz zaman veya bilgisayar laboratuvarınıza girdiğiniz zaman orada bir ve evinizde de olabilir bu. Bir LAN sistemi vardır. LAN, şu LAN sistemi. Bu ağ türüdür. Kablo ve Ethernet ile bilgisayarları, yakın mesafedeki bilgisayarları ya da bilgisayar tarzı aletleri birbirine bağlamaya yarar arkadaşlar. Doğru cevap C'dir. Geçelim aşağıda bir resim verilmiş yine. Hangisi hizalama işlemi yapmaz diyor. Ay, buna benzer bir soru çözmüştük. Sola hizala, ortala, sağa hizala. Bu ise arkadaşlar satırlar arasındaki mesafeyi daraltır ya da açar. Yani iki satır arasında şurada gösterelim. Şu iki satır arasındaki mesafeyi azaltır ya da arttırır. Şu D seçeneği. Yani doğru cevap nedir burada arkadaşlar? D seçeneği olacak.
Arkadaşlar sınavımız burada bitti. Sizlere başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı, sormak istediğiniz bir soru varsa yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın.